Tane yumurtayı kırıyoruz. 3 yumurtamızı kırdık. Ardından şöyle tepeleme olmayan bir bardak şekerimizi koyduk. 3 bardak un koyuyoruz kekimize. Acayip güzel bir şey oluyor bu. Yine tepeleme olmayan bir bardak yağımızı kekimizin üzerine koyuyoruz. Biraz daha fazla yoğurt ekliyoruz. Yarım bardak süt ekliyoruz. 2 tane kabartma tozu. Bir tane vanilya ekliyoruz. Ve tüm malzemeyi birlikte çırpıyoruz. Yaklaşık 4 dakika, 4-5 dakika kekimizi çırpıyoruz. Bu arada bu benim ilk videom olacak. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bir sonraki videolarda daha iyi bir şekilde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Evet. Şimdi kekimizin içine böğürtlen, şöyle fındık. Hiç korkmayın arkadaşlar. Dilediğiniz kadar meyve atabilirsiniz. Kuru meyveler, kayısılar, çikolatalar. Ne varsa atabilirsiniz. Kuru kayısı. Evet. Kekimizi karıştırıyoruz, meyveler tam dağılması için içerisinde.
Evet. Önceden yağladığımız ve unladığımız kek kalıbımıza kekimizi orantılı bir şekilde dağıtıyoruz. Ve bir avuç ceviz de koyun. Çok güzel oluyor kekin üstünde görüntü açısından ve lezzet açısından. Bu keke doyamayacaksınız. Evet. 180 derecede ısıttığımız fırınımıza kekimizi koyuyoruz. Ve yaklaşık 40 dakika boyunca hiçbir şekilde açmıyoruz kapağını.